Ha, bendeki %63'müş zaten, üstünde varmış. Demek ki onu ben koymuşmuşum oraya.
Ha tamam. Aynen ben kendime craftlıyorum. Ha şurada bozuk kaldı.
Üstümdeymiş.
Bu ne la, bu altın mı bu?
Yok.
Yo.
Beyaz duruyor bende. Benimki altın bu yere bıraktıydım oraya da ben aldım, o normali.
Zaten altınla craftlamıyormuş.
Ha, iyiymiş bak o yönden. Kapı kapalı. Aslında duvarları da çapraz çapraz yapmışım ya. <laughs> Şimdi şunları dolaba bırak bakalım.
71'de mi geldiler?
Aynen 71'de geldiler. Dolunay oldu bu. Bak bugünün gecesi dolunay olacak, gelecekler. Şuradan bir 4 tane et al.
Ha, bu çöp.
Yanımda dursun. Şimdi bizim ne eksiklerimiz var? Şunu bırak abi. Bu %6'ymış. Ya dur şunu şöyle bırakayım da. Göz önünde durmasın. Şuraya bırak. Heh, ben kendime şimdi, sen kunduz formuna döneceğin için ben kendime bir şey yapayım abi. Küçük elbise yapayım.
Evet.
Şimdi 4'ü 5'i birden saldıracak ya, çok fazla demeç yemeyeyim. Bir de aksine bir tane daha kafalık yapmam lazım. Ne lazım? Taş mı lazım? Şuraya git bakayım, burada taş vardır.
Ha, ben o forma gireceğim şimdi değil mi?
Tabii.
Tamam. Dur. Ona göre zırhımı, silahım üstümde dursun benim. Çantayı yere atıyor falan ya.
Aynen öyle. Evet. Dolunay olacak abi bu gece. 71'de dolunay.
Sal dolabı, sal sal sal.
Dolunay, dolunay. Şimdi ben ne yapacaktım? Ben zaten kafalık var. Şeylik yapacaktım. Bunu ne kadar istiyor? 2 tane ip mi istiyor? Al sana ip. Vay be, hiç craftlamadığım için abi şeyi. Görüyor musun? Güzel. Şimcik. Gelin bakayım lan. He, çakallar sizi. Kimsiniz lan? Şunu bırakayım da şu. %6 abi. Vururken kırılır mırılır. Ne abi bu? Kurbağa gelmesin diye mi?
Ha, balık tutarken kurbağalar gelmesin.
O öyle yapsan da olmaz ki, o kendi içinde spamlanıyor. <laughs> Ben
Abi onu başta söyleyeydin ya.
aynen. Şurada mesela burada duruyor. Spamlanıveriyor şurada içinde.
Hava iyice kararmadan yapayım şunu.
<laughs> Evet karardı abi. Görüşürüz. Kunduz adam. Kunduz adam iş başında. Hadi bakalım 71. gün.
Ateş yak ateş ateş.
Hani lan şimdi şey olmadı. Ha 70. gün abi daha. 71'in gecesi geliyor. Biz bugün şey değil ki. Doğru ya lan. Şimdi bir dahaki geceye gelecek onlar. Tabii öyle olunca ben gittiğim ya, hatırlıyor musun? Ben yine durayım ya. İstersen bekleyin ben burada.
Bekle.
72'sinde giderim. Şimdi seni yalnız bırakmayayım. Lan bunda et pişmiyor ki, doğru ya. Şeye gerek yok ya. Buna normal ateşi de yakabiliriz artık. Sonbahar ya.
Ha.
Aha. Artık onunla işimiz kalmadı yani o. Hatta istiyorsan o taşları artık şeye koyalım. Normal koyalım abi. Ha bu seninmiş ya. %100.
Oy.
Bunları ben üstüme alayım abi. Bunların hepsi sandığa koyayım. Nereye koyalım? Şu boş mu mesela?
Ha.
Bak şu sandık boş abi. Oyuncaklar falan var ama onların olduğu yere koyuyorum. İşimiz olduğu zaman kullanırız ya. Şimdi gerek yok artık soğuk taşa. Daha bak 1, 2, 2 mevsim daha yok abi. Bu son... Bak yaz birazdan bitecek zaten. Bu son günüydü yazın. Sonbahara dönüyoruz evet. Sonbahar oldu. Bu gece kurtlarla baş başayız. Kurtlar sofrası. Yukarıdaki şeyin...
Bak pezevenkler var ya. Harbiden oradan spamlandılar ya.
Aynen aynen içeride spamlanıyor. Ben çünkü gözümle gördüm. Ben şey yapıyorum. <laughs> İçeride balık tutuyorum. Adam gözümün önünde spamlandı ya. Yani böyle bir şey mi var yani? Adam gözümün önünde spamlandı. Ya ben şurada taşlaşmış ağaç var. Ben onu kıracağım ya.
Ben kunduz olunca oranın tamamını yıktıydım biliyor musun? Tamamını oraları hep temizlediydim. Şimdi kunduz olursam bir daha aynısını yapacağım.
O şapkaya da gerek yok abi artık. Şapkayı da çıkarabilirsin.
Hmm.
Ben şapkayı koydum. Şunu dolaba atacaktım. Şurada boş yer var mı? Dur oğlum, yemeyeceksin zaten. Dolaba koyacaksın.
Hmm.
Eleman böyle tiskiniyor.
Yok.
Ne abi? Sandık bende var.
Şey, saman.
Benim çantada vardı. Dur giyeyim de onu.
Abi chestlerde
Ne kadar lazım sana? Aynen işte samanlı, ben o yüzden gitmiştim. Ha, 34 tane saman var.
at bana.
Bende de 11 tane kaldı.
Chester'ın yanına benim çantayı atıyorum. Benim çanta nasıl abi? <laughs> Şekli. Domuz çantasının.
Ha.
Şunu koy. Yok şuraya koy. Evet. Yine bir köfte möfte yapmak lazım. Tabi şu kurtları atlattıktan sonra. Çat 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 çalışıyor vallahi. Dur şunu sökelim de.
Hı.
İçeriye takalım.
Bak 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 pezevenk öbür taraftan geliyor bak. Kapattım lan burayı da. Oh be tamam. Her şeyim var mı lan? Var.
Abi bu taşlar spamlanıyor mu geri biz buralarda? Bak bu normal kayalar yine spamlanmış burada. Ya da hiç mi kesmedik biz?
Oo çantaya bak. Allah iyiymiş. Makineyi kapatın tarladaki. Aynen.
Ya yok ya şey yapsın. Çalışmasın. Büyütüyor ya elemanları.
Ha, sonra bilmiyorum ki.
Tabii daha hızlı büyür. Yoksa gübrelemen gerekecek. Hani ama o makineyi kapatırsan bol bol gübre yapman gerekecek. Çünkü daha yeni ektik ya, hep kuru kuru.
Avrat.
Ama suyu yedikçe bir şekilde şey oluyor. Büyütüyor onu. Çok da bir şey yok ya.
E bu
O odun hani odun gerektiği için öyle. Ne oldu abi?
balık tutamayacağım ki bu dingiller orada dediğin gibi.
Evet, akşam tutacaksın. Akşam oluyor ya şimdi hava kararmaya yakın. O ara tutacaksın. Onlar içeri giriyor.
Şunlar çıksa da şunları buradan alsam.
Ya şey gibi hani mesela bir şeyin verimliliğini arttırmak için hani mesela bir şey ekersin, gübre falan koyarsın değil mi? Daha sağlıklı ve daha hızlı gelişsin hesabı hani. Yani onun gibi. Bak ben şimdi mesela şunu gübrele diyeceğim. Hop bak büyüdü birden. Bozulmuş bir şey de yolda gelip giderken bayağı da bulduydum ha. <laughs> Yalnız kurbağaların tek bir şeyi güzelliği ne biliyor musun?
Hmm.
Bunların hepsini tek tek içeri hapsedeceksin abi. Hani bunlar duvara falan dil atamıyorlar, tamam mı? Hani böyle kırıp içeri giremiyor.
Ha.
Tek tek öldüreceksin abi orada. Peşine sokacaksın orada. Koşarken birisi de üstünden kapıyı örtecek hemen. Hadi gel şimdi diyeceksin. Tek tek öldüreceksin.
Bak bir dahaki yaza hazırlık için şey yapabiliriz ha. Bak şurada fil var.
Ne?
Filin ayakları var. Ayaklarını şey yapıyorsun abi. Yön nereye gösteriyorsa onu takip ediyorsun, izliyorsun. Orada şeyi buluyorsun. Fili kesiyorsun onu. Kışın onun fortumuyla elbise yapıyorsun. Hani videoda çocuk giyiyordu ya bir tane sana attığımda.
Evet.
Onu giyiyorsun, o daha bir üşümemeni sağlıyor senin kışın. Biraz daha sıcak tutuyor seni.
Ateş.
Evet, hazırsın abi, hazırladın her şeyini.
Hazırım hazırım.
Dedi mi lan bu karakter diyecektim de yememiş. Abi bir an önce şunlara gübre mübre ya da çiçek miçek bulursak şey yapalım da
Neylere?
çürütelim de tohumlar. Yoksa bir dahaki kışa var ya gene büyümez onlar. Ben sana diyeyim. Oraya ektik ya biz yeni. Bu sefer hakikaten bu saatten sonra zorluk çekeriz yani. Bunları bir an önce çiçek miçek bulursak 15 tane falan. Direkt şey yapalım. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Hani sen dedin ya mesela az da verse bir tane veriyordu alıyorum diye. O azken aldığın zaman çabuk çürüyor.
Ha. Ananı sikeyim.
Dur dur.
Ya ben geçmişini sikeyim ya.
Neredesin?
Bu nasıl bir şanstır ya?
Çalayım mı? <laughs> Köfteyi çalayım. Dur dur abi dur dur.
Ya vur şu pezevenki zaten bir tane.
Ağzına sıçtım. Vuramıyorum ki. Kaçıyor, seni takip ediyor. Boku yedik.
Ha geliyorlar.
Baksana adam burada spamlandı ya.
Allah ben dönüştüm.
Dönüş. Şimdi birazdan gelecekler.
Hasat zamanı.
Ne oluyor lan? Senin şey de burada kaldı ha, dikenli zımbırtı.
Aa işte o yok ya, o ağzıma sıçılıyor. Niye üstümden atıyor ki?
Aa burada o. Bilmiyorum.
Ha, elinde
Bak burada alırsın hemen onu koşup.
alamam ki.
Abi kunduz formundan çıkarım dersen bekleyince çıkıyordun.
Biliyorum da hazır bu formdayken ağaç budayım biraz.
Yani şey yaparım dersen yani.
Ya 3 vuruşta koca ağaçları yıkıyor hemen.
Yani.
Yaratık da çıkmıyor galiba bu formdayken.
Olabilir. Yani diyeceğim o hani mesela asken topluyorsun yani mesela şeyleri.
Aha.
Bu az da olsa hani veriyor bir tane veriyor dedin ya sen, o zaman çabuk çürüyor. Bak bir tanesini az vermişti yemişi. Aldım geri çürüdü hemen. Halbuki normaldi şey. Sadece yemişi azken aldığım için geri çürüdü hemen.
Ha.
O biraz o sıkıntı oluyor.
Hani lan gelmediler.
Bekle biraz.
Gelin lan buraya. Ha.
Aha geliyor. Bağırıyorlar.
Hani bir laf var ya, <laughs> İtan çomağı hazırla diye.
Hmm. Ben eve doğru geliyorum geri.
Gel gel. Büyük ihtimalle birazdan senin formdan dönüşürsün. Sen aşağıda bekle istersen. Ha, o dikeni alırsın hemen. Şurada aşağıda.
Diken.
Gel beni takip et. Ha burada bak.
Ha tamam.
Canın da azmış ha. 107 canın var. Bu ne oluyor? Senin canın düşüyor mu bu olunca? Bu forma dönüşünce.
Yo.
Yoksa canında mı 107 miydi normalde de?
Aynen. Kurbağalar vurdu ya bana orospu çocuk.
Ha. Kayıtta mıyım lan ben bu arada? Ha, kayıttaymışım.
Ulan etlerim yok ya. Ananızı
Vereyim, dur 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 dur. Yedireyim yedireyim yedireyim.
At. Yedir yedir. Bir tane daha. Tamam.
Geldiler. Kırmızı yakabiliyor, dikkat et. Yanabiliyor kırmızı. Aa, şeyin yanıyor abi. Neydi o? Çantan yanıyor.
Yansın amına koyayım. Söndüremiyorum ki.
Abi içeri girmiş kurtlar. Lan açıl kapı. Nereden girdi içeriye ya?
Bilmiyorum.
Abi şunu çalıştırıyorum.
Çalıştır çalıştır. Güzel fikir.
Şu kapının önündekiler yanıyorlar. Senin çanta da yandı. Ya kırmızı yanıyor işte ya.
Yansın.
Kırmızılar öyle. Kırmızı şeyler.
Bitti değil mi bu ipneler?
Aynen. Ya o vişne çürüğü olduğu zaman o elemanlar o vurunca ölünce yanıyor onlar, nasıl bir şeyse. Demişleri kurtaramadık değil mi? Aha bunları, şunu kurtardık vallahi. Az geldi de şerefsiz ortalığı yakıyor işte, o yakan geldi. Ya ipnenin çocuğu. Gir gir, sok sok onu, sok sok içeriye sok.
Yok ya.
Bir öldürelim onu. Arkadaşlar zaten giremeyecek.
Vallahi hiç uğraşamam şu an.
Ağzına sıçtım. Ne oldu lan?
Çanta.
Öldürdüm vallahi. Çantanı aldın değil mi? Toparladın her şeyi.
Nereye topa? Çanta yandı.
Yok yok, yani işte çantanın içindekileri.
Bu nereden girmiş içeriye? Şu kapı mı kırık? Yok. O kapı açık değildi değil mi abi?
Ay şey, loot'a git, loot'a git abi. Loot'a git. Kök loot'una git.
Ben dur şey alayım da.
Kök loot'una git.
Köfte falan yanıma. 4 tane.
Saman, saman lazım. Evde hiç saman kalmadı. Çantadaydı galiba samanlar.
O da mı yandı diyorsun?
Aynen. 40 tane kül götüme mi sokacağım koy şuraya.
Aha dur dur dur. O dursun aynen oraya koy. Onlardan örümcek bezleri vardı yani böyle sümük gibi.
Ha,
Onlardan can şeyi yapabiliyoruz. Külle şey istiyor. Yaparken. Ben gidiyorum abi. Alvederci. Adios amigos.
şunları atayım şuraya, ben de gideyim. Nasılsa soğuk olmuyor artık değil mi? Her şey
Yok yok, sonbahar. İlk oyuna ilk yeni başladığımız her şey oyunun başı gibi.
çanta içiyordum.
Ulan ben çantayı almamışım yanıma. Dur alayım.
4 tane, 4 tane de şey.
Yoksa nereme sokacağım? Yer mi var?
Hadi gidiyorum. Bak gördün mü kunduz kurtlara değil boksa vuruyor, ondan geyik ol. Anladım.
Çünkü ben ondan demiştim ya sana, ben videoda gördüm adamlar geyik oluyordu. Ama vuruyordu da ya geyik yani.
Yok abi ya. Ha geyik vurur, geyik vurur.
Adam yumruk da atıyordu.
Ben yumruk mumruk atamadım abi.
Yani videoda görmüştüm. Adam yumruk da atıyordu ya.
Saman lazım. Hiç samanım yok.
Yok bunu buraya bırakma. Buraya bırak. Hadi bakayım. Ben sağ yukarı doğru gideyim, orada full şeyler vardı çünkü. Hatta çiçek bulursam çiçek de toplayayım, çürütelim abi. Yoksa var ya kışa onlar büyümeyecek. Çiçekleri çürüteceğim. Yoksa hapı yutarız yani.
Saman, saman istiyorum. Yine de online olacak. Oha amına koyayım, ne oluyor lan?
Yok 91'de olacak da.
Yani 20 gün var.
Hı hı. Daha 91. gün oluyor.
Abi hiç saman yok. Gittiğim yer.
Aynen dedim ya. Ha ev şeyde mi, gittiğin yerde mi yok?
Aa, sıfır saman.
Abi çiçek falan topla da görünce.
Ya abi gerçekten bende şans yok ya. Vallahi şans yok.
Ne oldu, gene mi öldün?
Ya ağzına sıçayım, vurma vurma, acıyor acıyor.
Ne abi, şey mi?
O büyük örümcek.
Abi o ha büyük örümcek.
Lan şey uçan.
O zaman geçmiş olsun abi.
O bayağı vurunca 40-50 falan vuruyor yani o.
Ölmedi. Burada bir tane ölmedim. Hayattayım abi, sen yumruk atamıyorsun. Polisler kapı girerken tokmak gibi gidiyorsun sen.
Ha, kafa atıyorsun diyor yani.
Nasıl ya? Aa,
Kafa atıyordun ya. Onu diyor.
şuradan geçeyim. Abi burada şeyler var. Otlar böyle çölde yuvarlanıyor ya aşırı.
Hı hı.
Onların içinden saman çubuk çıkıyor ya.
Hah, aynen öyle.
Onlara gittim ben şimdi.
Onlar bayağı güzel. Zaten sen bayağı toplarsın ondan ya. Orayı geçsen var ya full toplarsın yani.
Yalnız samanım yok. Hiç yok. Ateş de yakamayacağım.
Şey yok mu ışığın? İdare edersin.
Işığım var aynen doğru.
Işıkla biraz idare edersin.
Bundan aldığımız ışıklar iyi oldu ya.
Burada altın da var ya. Ben burada biraz taş da kasarım.
Alayım ben şu.
Gece şimdi bunları topla. Gündüz olunca da köklerini topla. Hazır ışık varken elimde. Değerlendirmek lazım. Sap gibi durana kadar değil mi? Bulduğum yerde. Normal topla. Gündüz de kökleri. Valla bir 15 tane çiçek buldum. Yani onları şey yapacağım. Çürüteceğim onları. Yoksa var ya. Biz kış da gelse o böğürtlenlerin hiçbiri büyümez. İşte sefillik o zaman çıkar asıl. O zaman başlar işte. Acayip sıkıntı çekeriz.
Gel bakayım sen burada şey mi kaldın? Abi o Yusuf orada hep kurtlar oluyor. Yok burada yok ya.
Var var orada. Yusufçuğun orada da var kurtlar.
Nasıl abi ben hiç görmedim.
Var var. Az daha soluna doğru git. <laughs> Orada inleri var onların. Ben birkaç tane öldürüyordum oraya gidip arada. Orada onların inleri var. Hatta 3-4 tane yuvaları var orada. Öldürüyorsun 3, 30 saniye sonra bir daha çıkıyor.
Harbiden bu çubukların köklerini kaldırdılar mı lan?
Yok kaldırmadılardır da belki biz yanlışlıkla
Keiko'da diyor. Bende de yok diyor.
bilmiyorum.
Update geldi ya abi en son geçen.
He, olabilir. Bugün de update girerken 69 megabaytlık güncelleme gelmişti.
İşte abi.
Olabilir. Her şey değişiyor ya biliyorsun hani. O da iyi de aslında, niye kaldırıyorlar ki? Onun yerine şey mi diyor? Dal ağaçları mı topla diyor. Bakarız ya, yeniden bir tane daha açarız bir server denemek amaçlı. Var mı yok mu?
Ya sıkıntı yok. Eğer bu dallardan sürekli böyle önümüze çıkacaksa
Yani.
sıkıntı yok.
Yoksa mantığa aykırı olduğu için mi kaldırdılar?
Ne yönden mantığa aykırı ki? Öyle olunca samanı da kaldırsın.
Çubuk ekiyorsun. Çubuk, samanı ekebilirsin de çubuk ekiyorsun. Hani samanın bir kökü var da çubuğun yok.
Yani.
Ağacın dalı çubuk.
Aynen öyle. O yüzden de diyorsun o kadar oyun çıkarttılar çıkarttılar 2016'dan belli. Anca düşündüler diyor ne? <laughs>
Daha yeni yeni kafalara dank etmiştir.
Ya da sürekli söylediler. İşte şöyle oluyor böyle oluyor falan.
Evet.
Ya bunların köklerini de işte acilen full çürük şeyleri alıp alıp gübrelemek lazım. Ya da bir ara Buffalo'ya 2 gün 3 gün oralarda geçireceğiz abi Buffalo'da.
Ha.
Paso onların bokunu alıp alıp bu yemişleri ekeceğiz. Yoksa var ya kışta gelse dediğim gibi çok kötü olur bizim için. Kışa kadar onlar biter. O yiyecekler. Onlar bir şey değil. Bunlar biter yani. Bol bol bize bufalo gübresi lazım. Ben yolda çürümüş bazı şeyler görüyorum. Alıyorum ama 3 oldu zaten. 15 tane 17 tane de çiçek var. Çiçek de topluyorum. Hepsini hem gübre bir yandan çiçek pisliği falan hepsini ekeceğiz. Şeyi yemişlere yapacağız. Büyüsün abi.
Hmm.
Yoksa sıçtık yani. Ya bir dahaki ilkbaharda falan <laughs> bayağı bir zorluk çekeceğiz. Şu tüyü de eve bırakmamışım ya.
Ay,
Tüyü eve bırakaydım iyiydi.
ananı sikeyim, kurtlar burada. Kaç kaç kaç.
Aynen. Zaten onlar peşine yetişemezse bırakıyorlar hani. Ben buradaki yukarıdaki samanlıktaki bütün alayını buraya getireceğim abi o samanların.
Bufaloların orayı mı?
Yok üstte evin üstünden gidiyorsun ya, bataklıktan gidiyorsun yukarı doğru. Sağ çapraz o taraftaki şeydeyim, samanlıktayım. Şimdi bufalo gelince bufalonun o tarafa gideceğim. Gübre toplayacağım.
Oğlum Keiko sen ne insafsızsın. Niye söylemiyorsun abi üzerimde yiyecek yok diye.
O kadar şeyi söylüyor diyor ne? Bir onu ona gelince söylemiyor.
Vallahi Üstümde yiyecek yokmuş. Ana!
Ne oldu abi?
Kökünden kazıyınca tek çıkartıp veriyor. Neyse ya. Büyüsün diye bekleyeceğim o zaman buradaki samanları.
Aynen. Ha şeyken öyle. Daha yeni ekmişken gübrelemediysen geri sana şey veriyor, saman veriyor.
Aynen. Yok ya, kendisi büyüyor ya o zaman. Lan kazma lan hayvanların yuvasına.
Vallahi dal da topluyorum gördükçe.
Her şeyi topluyor. Benim için daha.
Ne doldu lan? Üstümüz doldu hemen. Ya şu kurbağa bacağını at. Evin orada bir sürü kurbağa var.
Bak gördün mü? Oğlum giderken yaz. Keiko giderken yaz. Neler neler dedim sana. Daha yeni gelmiş çete.
Ya da bilerek öyle dedi. Hani.
Ay.
Gene mi kırıldı ya? Altınken gerçekten zor kırılıyor. Bunun iki misli geç kırılıyor demek ki. Valla şu an 80 tane saman var üstümde.
Gece olur.
Daha da topluyorum yani. 80 hiçbir şey.
Ha,
Şu oyunda var ya 80 hiçbir şey. Ya çünkü iki bir şey yapıyorsun. 10-15 tane saman istiyor maşallah bir şey yaparken. Yani onun için o 80 saman sanki 20 tane saman toplamış gibi sayacaksın onu. Hiçbir şey yani. Ya oğlum yürüyün gidin şuradan bak. Yani belanızı benden bulmayın. Başkasından bulun da benden bulmayın bak. Direkt ölürsünüz. Hani beni öldüreceğim diye üstüme geliyorsun ama ölen sen oluyorsun bak. Gelme yani. O yüzden bile Deerclops'u öldürmedik. Bak dedik yaşa hani. Değil mi yani? Hani yaşa.
ama.
Ha, biraz daha vaktim var dedik. Hani yaşa, yoksa onu öldürürdük yani şimdiye. Yani Deerclops. Deerclops'u bile affetmiş adamız yani. Öldürmeyecek adamız. Hani öldürmeyelim senin dedik hani ona bile. Şu an örümceklerle şeyler savaşıyor abi.